Profesyonel bisiklet sporunun en prestijli yarışlarından biri olan Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu 59. yılında ülkemizin eşsiz güzelliklerine, büyüleyici mavisine, huzur veren yeşiline, muhteşem kültürüne ve kadim tarihine uzanan bu parkurda profesyonel bisikletçileri bu büyük heyecana ortak olmaya hazır mısınız? Bu nefes kesen mücadeleyi muhteşem Türkiye Riviye arasında bisikletin masalsı yolculuğunu karadan ve havadan takip edip sizlere an be an aktarırken coğrafyadaki tüm kültürlerin kıymetli dokusuna, denizimizin vazgeçilmez kokusuna, tarihimizin eşsiz dokunuşlarına en yakından tanıklık etmeye Hazır mısınız? 8 etapta 1217 kilometre yol boyunca profesyonel bisikletçilerin peşi sıra bu heyecanlı yolculuğa ortak olmaya, bayrağımızı parkur boyunca dalgalandırmaya, ülkemizin büyüleyici atmosferinde üst düzey mücadeleye tanık olmaya hazır mısınız? İklim kriziyle mücadele, trafikte bisikletliğe saygı, Bisiklet turizminin gelişimi için spor turizmi vesilesiyle Türkiye güzelliklerini ekranlara taşımaya, bisikletlerin sesini tüm dünyaya duyurmaya hazır mısınız? Biz hazırız. Akdeniz'de kıvrım kıvrım yollarda ilerlerken onlarca medeniyete ev sahipliği yapmış antik kentlere, mimari eserlere, bereketli topraklara selam vermeye, doğanın kokusunu içimize çekmeye biz hazırız. Bisiklet sporu için duyduğumuz heyecan, Antalya'dan İstanbul'a çıktığımız kıtaları aşan, dağların zirvesine uzanan muhteşem parkur, dünyaca ünlü sporcular ve uluslararası takımların katılımlarıyla dünya markası olmaya Antalya, Kemer, Kaş, Fethiye, Marmaris, Bodrum, Kuşadası, Manisa ve Ege'nin incisi İzmir'le buluşmaya, İstanbul'a ulaşıp tarihi yarımada da finish heyecanı yaşamaya biz hazırız. 1217 kilometre boyunca çevrilen her pedalda bisiklet sporunun ve ülkemizin değerlerini dünyaya ulaştırmaya, olağanüstü bir parkurda kültürler arası etkileşime tanıklığa, tarihsel bir yolculuğa, Tur 2024 heyecanına biz hazırız. Siz de hazırsanız 59. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu başlıyor.